F-16 talebiyle ilgili belirsizlik Türkiye'yi başka seçeneklere yönlendirdi. Bu seçeneklerden en yakın olanı Avrupalı Eurofighter Typhoon. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler bu konuda açıklama yapmıştı. Bakan Güler, Kaan'ın bu yıl sonuna yetişeceğini söyleyip 40 adet Eurofighter almak istiyoruz. Çok etkili bir uçak, Almanya itiraz ediyor. İngiltere ve İspanya çözeceğini söylüyor diye de eklemişti. Eurofighter çok uluslu bir uçak olduğu için bunu üreten ülkelerin hepsinin satış konusunda ikna olması gerekiyor. Mesela bu uçağın gövdesi bir ülkede üretilirken motoru başka bir ülkede üretiliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Almanya Başbakanı Olaf Scholz görüşmesinde de gündem maddelerinden biri Eurofighter Typhoon'du. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuya ilişkin bir soruya Eurofighter konusunda Almanya verir veya vermez, dünyada savaş uçaklarını üreten sadece Almanya mı? Birçok yerden bunların çalışmasını yaparız, temin ederiz şeklinde net cevap vermişti. Durum Türkiye açısından da böyle. Almanya vermek isteyebilir veya bu kararında ısrar edebilir ama unutmamak lazım ki Almanya'nın da bir ekonomisi ve sanayisi var. Bunun dönebilmesi için de satış yapması gerekiyor. İşte şu anda Berlin yönetimine bu noktada kendi içinde cevaplar geliyor. Yeni Eurofighter siparişleri alması için Airbus ve Alman Metal İşçileri Sendikası IG Metall, Alman hükümetine büyük baskı yapıyor. Türkiye'nin 20+20 toplamda 40 Eurofighter Typhoon için milyarlarca dolarlık bir sipariş vermesinin program için bir lütuf olacağı bildiriliyor. Almanya hükümetini Eurofighter programı konusunda kararsızlıkla suçlayan IG Metall yetkilisi Jürgen Kernel, durum böyle devam ederse Almanya için bu savaş uçağı üretebilen ülkeler grubundan aşağılayıcı bir şekilde ayrılması anlamına gelecektir uyarısını yaptı. IG Metall ve Airbus birlikte mücadele ediyor. Eurofighter savaş uçakları Airbus üretim hatlarında üretiliyor. Yani Almanya'da Eurofighter siparişleri kabul edilmediği takdirde binlerce kişinin işsiz kalma riski var. Airbus yöneticisi Michel Schönhorn da Avrupa hükümetinin açık ihracat kuralları üzerinde anlaşmaya varması yönünde çağrıda bulundu. Schönhorn, şu anda Almanya kendini izole etme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu da Alman, İngiliz, İspanyol, İtalyan Eurofighter gibi yeni Avrupa ortak projeleri başlatmasının giderek zorlaştığı anlamına geliyor açıklamasını yaptı. Yani bu demek oluyor ki İngiltere, İspanya ve İtalya'dan da Almanya'ya bir baskı gelecek. IG Metall, Almanya'nın savunma sanayi endüstrisinin bu gibi politik kararlarla gereksiz tehlikeye attığını, Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılığı bu durumun daha da artırdığına inanıyor. Güvenliğimiz için sloganı altında ülke çapında 20'den fazla lokasyonda 12.500'den fazla çalışan son birkaç gün içinde Alman hükümetinin mevcut satın alma politikasına karşı bayraklarını göstererek eylemler düzenledi. Bunu sektördeki işverenleriyle birlikte yapıyorlar. Alman hükümeti şu ana kadar Lockheed Martin tarafından üretilen F-35 uçağından 35 adet sipariş etti. Şimdi daha fazla uçağın alınması bekleniyor. Ayrıca ağır nakliye helikopterleri ve P-8 Deniz devriye uçağı da bu alımın içerisinde olacak. İsviçre'de 36 adet F-35 sipariş etti. Durum böyleyken Alman hükümeti şu ana kadar Alman havacılık endüstrisi sistemlerinin bakımına ve daha da geliştirilmesine dahil etmeyi başaramadı. Yani hala sistemlerin üretimi ve teknolojisi konusunda Amerika'ya bağımlı. Şu anda Suudi Arabistan'ın da Eurofighter'lara ilgisi var. Özellikle Büyük Britanya böyle bir anlaşmayı desteklerken Alman hükümeti bunu da engelliyor. Eğer Almanya askeri uçak yapımından vazgeçerse bu aynı zamanda sivil uçak yapımında da büyük bir zayıflamaya yol açacak ve vasıflı çalışanlar açısından olumsuz sonuçlar doğuracak. Yani Alman sanayisi işverenleri ve işçileri Alman hükümetinin müttefikleriyle ilişkilerinde kilit sanayiye ket vurmak yerine üretim ve satın almayı desteklemesi gerektiğini söylüyor. Almanya'nın bu tutumları çok uluslu uçak olması nedeniyle İngiltere, İspanya ve İtalya'yı da olumsuz etkiliyor. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.